Dur sana bir şey anlatacağım. Bir neslin sadece izleyeceği TRT kanalı vardı. Gece İstiklal Marşı ile kapanma seremonisine başlardı. Sabaha kadar ekranda bipli test yayını kalırdı. Sabah İstiklal Marşı ile açılış seremonisine başlardı. Burası Türkiye Radyo Televizyon Kurumu, iyi günler dileriz sloganıyla kanalımız yayına başlardı. Televizyonun kurulumu günlerce sürerdi. Elektrik de her zaman yoktu. Yayın saatlerinde haberler, çizgi filmler, müzik dinletileri, kovboy filmleri olurdu. İzlemek istemediğinde, senin yapacağın gibi parmağı yukarı kaydırdığında karşına bir anda Zeki Müren çıkmazdı. Her yayının belirli saati vardı ve gün ve saatine göre onlar takip edilirdi. Geçmişten günümüze öyle çok şey değişti ki hepsi yaşayanlar için güzel anılarda kaldı. Takip etmezsen aynı benim senin anılarında kalacağım gibi.